Selam arkadaşlar, 3D Tasarım Çizim kanalına hoş geldiniz. Bugün SolidWorks program üzerinden örnek parça çizimlerimize devam ediyoruz. Örnek parçamız bu. Çizime radyüs 20 ve çapı 70 olan çemberleri çizerek başlıyorum. Ön yüzeyi şöyle karşıma aldım. Buraya şöyle iki tane çember çiziyorum. OK'ye bastım. Dıştaki çemberin ölçüsü çapı ne kadardı? 70'ti. İçtekinin çapı ise yarıçap 20 olduğu için 40 olarak ayarladım. Daha sonra buradaki kalınlığı bana 20 milim olarak vermiş. Bu kalınlığı verirken dikkat etmemiz gereken şey kalınlığı yani orta düzlemden olarak vermeniz gerekiyor. Çünkü şeklin diğer kalan parçası da gördüğünüz gibi orta düzlemden devam etmiş. O yüzden bunu verirken şöyle geliyoruz. 20 olarak ayarladım. Şuraya mid plane olarak seçiyorum. OK'ye bastım. Gördüğünüz gibi şurayı tamamlamış oldum. Şurayı gene karşıma alıyorum. Uzaklaşalım. Buraya yeni bir sketch oluşturdum. Daha sonra <clears throat> şu dikeyde bir merkez çizgisi oluşturacağım. Bana yardımcı olması açısından ESC'ye bastım. Tıklıyorum ve dikey olup olmadığını kontrol ettim. Bu dikeydeki çizginin orijin arasındaki uzaklığı 90 milimetreymiş. Hemen onu verelim. Smart Dimension'a tıkladım. Bu nokta ile bu nokta arasındaki mesafe 90'mış. OK'ye bastım. ESC'ye bastım şimdi. Bunu şöyle aşağı alalım ki daha net bir şekilde görebilelim. Aynı zamanda bu dikeydeki yardım çizgimizden orijin merkezine giden bir çizgi var ve yataydaki çizgiyle arasındaki açı da 30 dereceymiş. Hemen onları da oluşturalım. Şöyle center line'a tıklıyorum. Şöyle bir çizgi varmış ve şöyle bir yatayda bir çizgi var. Şöyle ESC'ye bastım. Smart Dimension'a pardon tıklıyorum. Şöyle tek ESC'ye basayım. Sketch'i düzenleyeyim. Çıkmışım sketch'ten. Şuraya şurasındaki mesafe ne kadardı? 30. Şöyle gördüğünüz gibi şu 30 dereceyi de vermiş olduk. Şimdi şu 7'lik kısmı da oluşturalım. Tekrardan geliyorum. Şöyle bir çizgi oluşturup arasındaki açıyı da 7 derece olarak ayarlayıp OK'ye bastım.
Şu an radius 6 olan çemberi çizebilirim. Circle'a geldim. Şöyle tıkladım. Smart Dimension'dan geldim. R'si 6 olduğu için çapı 12 olur. OK'ye bastım. Ve radius 6 olan çember hem şuna hem şu 7 derecelik çizgiye teğet. Onları hemen teğet ilişkisini veriyorum. Şuna ve şunu tıkladıktan sonra T'de tıkladım. OK'ye bastım. Kontrole basılı tutarak ikisini seçiyorum ve teğet olarak ayarlıyorum. OK'ye bastım. Daha sonra şurada radius 20 olan çember var. Bu çemberde yatay dikey ve dikey 7 derecelik açı yapmış çizgiye teğet. Hemen onu oluşturalım. Radius 20 ise çapımız ne olur? 40 olur. Ve bura ve bura teğet. OK, SC'ye bastım. Burada bu çizgide teğet arkadaşlar. OK'ye bastım. Daha sonra şu çizgileri oluşturalım. SC'ye bastım. Şimdi geliyorum. Burada bir teğetlik var. Şurada bir teğetlik var. Yalnız şurada bir teğetlik yok. Şu teğetliği verelim. OK'ye bastım. Şimdi tekrar tıkladım. Hem burada gördüğünüz gibi teğet hem burada gördüğünüz gibi teğetlik ilişkisi var. Yani herhangi bir hatamız yok. Şöyle geldim tekrardan. Daha sonra neyi çizelim? Şurada radius 25 olan çember varmış. Hemen onu çizelim. Şöyle tıklıyorum. Şöyle geldim. SC'ye bastım. 3 noktaya ile tıkladım. Şöyle ESC'ye bastım. Bunun ölçüsünü hemen verelim. Radius'una kadar 25'ti. Ve kontrol basarak tutarak şu ikisini teğetlik ilişkisini veriyorum. Aynı şekilde şu ikisinin teğetlik ilişkisini veriyorum. Tekrardan çizgiye tıkladım. Şöyle geldim. Şunu ve şunu seçip teğetlik var mı diye baktım. Gördüğünüz gibi teğetlik ilişkisini vermişiz. Son olarak şuradaki radius 10 olan çemberi çizelim. Şöyle geldim. Tıkladım. Smart Dimension'a tıklıyorum tekrar. Radius 10 ise çap ne olur? 20 olur. OK'ye bastım. Kontrole basılı tutarak şunu ve şunu seçtikten sonra bunları coincident yani çakışma olarak ayarladım. Ve tekrardan ikisini kontrol basılı tutarak seçiyorum ve tanjant olarak verdim. Şu an şu radius 10'un bize tam olarak teknik çizimde yerini belirtmemiş. Muhtemelen şuradan aşağı bir dik çizgi çizersek eş merkezde olacaktır diye düşünüyorum. Yani şu büyük çemberin kuadrantını yakalayalım.
Tekrardan geldim. Centerline'a tıklıyorum. Şöyle yakaladıktan sonra aşağı geçtim. Ve şunu ve pardon şunu ve şunu coincident olarak ayarladım. OK'ye bastım. Şu an şurayı tam tanımlı hale getirmiş olduk. İsterseniz şimdi alt kısma geçelim. Şurada iki tane çember var. İlk baş şuradaki merkez çizgilerini oluşturalım. Tıkladım şöyle. Pardon, çizgideymişim. Tekrardan line'a tıklıyorum. Center line'ı seçtim. Şöyle yataydaki ilişkiyi görerek şöyle tıkladım. Şunu ilişkiyi gördüm. Daha sonra tekrardan seçiyorum onu. Şöyle bir çizgi oluşturdum. SC'ye bastım. Smart Dimension'a geldim. Bu ikisinin arasındaki mesafe ne kadardı? 15 dereceydi. OK'ye bastım. Circle'a geldim. Radius şöyle circle oluşturdum. R'si 4 ise çapı ne kadar olur? 8 olur. OK'ye bastım. Daha sonra 3 noktayı yay ile şöyle yapalım. Şu çizgiyi bir kısaltayım ben. Şimdi tekrardan 3 noktaya ile şuradan başlayacak. Şöyle şöyle ayarladıktan sonra OK'ye bastım. Smart Dimension'a geliyorum. Bunun yarıçapı ne kadarmış? 110'muş. Hemen onu ayarlıyorum. Şuraya geldim, 110'a radius'a tıkladım. Bunu 110 olarak ayarladım. OK'ye bastım. Daha sonra şöyle bir center line oluşturacağım. Şöyle center line'a geldim tekrardan. Şöyle bir center line oluşturdum. Bu arada şunu çok saçma vermişim ama onu ayarlarız şimdi. Şu ikisini seçtikten sonra bir teğetlik olarak ayarlıyorum. ESC'ye bastım. Daha sonra şöyle getirelim. OK'ye bastım. Bu ve bunu seçtikten sonra pardon, kontrol basıp bu çemberim ile bunu seçip bunları tanjant olarak ayarlayıp OK'ye bastım. Şimdi Şuradaki merkez çizgilerini oluşturalım. Hemen geliyorum. Centerline'a tıkladım. Şöyle geldim. Yataydaki ilişkiyi gördüm. ESC'ye bastım. Smart Dimension'a geliyorum. Buna kadar da 65 birimdi. OK'ye bastım. Daha sonra onluk bir merkez çizgisi oluşturacağım. Onun bitim noktasından 65'lik çizginin bitim noktasının arasındaki mesafeyi de 30 olarak vereceğim. Tekrardan şöyle geliyorum. Centerline'a. Şöyle tıkladım. Şimdi 10 dereceymiş. Smart Dimension'a tıklıyorum. Buraya ve burası arasındaki mesafe ne kadarmış? 10 birimmiş. Okeyledim. Bitti mi? Bitmedi. Smart Dimension'a tekrar tıklayalım. Buraya ve burası arasındaki mesafede 30 birimdi. Oraya da ayarlayalım. OK'ye basalım. Aynı zamanda 65'lik çizginin bitim noktası ile orijin gördüğünüz gibi dikey olarak ayarlanmış bir şekilde. Yani şu noktayla şu noktayı seçip, pardon, kontrol basılı tuttum. Şu noktayla şu noktayı seçip vertical olarak ayarlıyorum ve OK'ye bastım. Şimdi radiusu 4 olan çember aynı zamanda şuradaki çizgiye de teğetmiş. Hemen o teğet ilişkisini de verelim. Kontrol basılı tutarak şu ikisini seçiyorum. Teğet olarak ayarladım. OK'ye bastım. Şu an niye burası tam tanımsız halde? Yani şuradaki radyusu vermemişiz biz bir defa. Ha, vermişiz. Pardon. Böyle vermişiz. Şu ikisini seçip şunu ve şunu seçip teğet ilişkisini verelim. OK'ye basalım. Şu an gördüğünüz gibi şeklimiz tam tanımlı hale geldi. Ne kaldı? Şuradaki radius 180 kaldı. 3 noktalı yayı seçiyorum. Şuradan başlıyor. Şöyle OK'ye bastım. Smart Dimension'dan şöyle tıklıyorum. 180 olarak ayarladım. OK'ye bastım. Bunu ve bunu seçip tanjant olarak ayarlıyorum ki zaten tanjant diyor. Delete diyelim. OK'ye basalım. Şunu ve şunu seçip tanjant olarak ayarlayalım. Şu an burada tanjant olarak bu ilişkiyi verirsem hata veriyor. Tıklıyorum üzerine. Sildim. Şunu bir silelim.
Şu çizgiyi bir oluşturalım öncelikle. 30 dereceymiş. Şöyle geldim. Şöyle line'a tıkladım. Şimdi şunu ve şunu seçiyorum. Tanjant ilişkisini gördüm. Şimdi OK'ye bastım. Daha sonra şu kısmı oluşturalım şimdi. 180'lik kısmı oluşturalım. Şöyle. Şuradan başlayacak. Şöyle olacak. Şöyle olarak ayarlayayım. Smart Dimension'a geldim. Şöyle seçtim. 180 olarak ayarladım. OK'ye bastım. Şimdi şunu ve şunu seçip teğetlik olarak ayarlıyorum. OK'ye bastım. Şu an gördüğünüz gibi şu ilişkiyi vermiş, düzgün bir şekilde teğetlik ilişkisini vermiş olduk. Şimdi trimleyeceğiz gereksiz yerleri. Şuraya şöyle yok, şuraya yok, şuraya yok, şurada yok. Şurası zaten şey. Son olarak şöyle bir çember oluşturuyorum kapalı alan oluşturmak için. Şöyle trim entities'e geldim. Pardon. Ve şöyle oluşturdum. Trim entities'e geldim. Şöyle oluşturdum. Kapalı alan niye oluşturmadı? Şuraya 10 olarak ayarlıyorum. Şurayı mid plane olarak ayarlıyorum. OK'ye bastım. Şöyle gördüğünüz gibi teknik çizimimizi oluşturmuş. Ctrl E diye basalım. Oluşturmuş olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.